Etkili bir egzersizin sırrını keşfedin. Nike'nin olağanüstü ürünü Cardio Socks, egzersiz ve spor sırasında tam bir konfor ve destek sağlıyor. Teknolojinin Cardio Socks'a sağladığı tarz ve performans sayesinde kazanan her zaman siz olacaksınız. Cardio Socks'ta bulunan teknoloji, kötü kokuların oluşumunu engelliyor, ısıyı ayarlıyor ve ayaklarınızı daha uzun süre canlı, serin tutmanızı sağlıyor. Özellikle tasarlanmış kumaşı ayağınızı destekliyor ve üstteki yumuşak kumaş tabakayla koruyarak tam olarak rahat etmenize yardımcı oluyor. Ayağınıza sağladığı destek sayesinde ayaklarınız yorulmuyor ve çok daha uzun süre aktif kalabiliyorlar. Cardio Socks kızılötesi ve patentli olan benzersiz AeroCool teknolojileri ile ayaklarınızın ısısını düzenliyor, nemi ayaklarınızdan uzaklaştırıyor ve her türlü aktivite için hazır ve canlı tutuyor. Özel emici fibreler ayaklarınızın nefes almasını sağlıyor. Kito Cotton adı verilen kumaş da kötü kokuları uzaklaştırıyor, bakteri enfeksiyonlarını ve ayak mantarlarını önlüyor. Cardio Socks nerede olursanız olun ayaklarınızı canlı ve serin tutuyor. İster iş için giyin, isterseniz spor yapmak için. Yepyeni bir teknoloji dünyasına adım atacaksınız.